Deprem sonrasında mülklerinizi kontrol ettirdiniz mi? Kahramanmaraş depremi sonrası, başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerde yaşayanları korku ve telaş sardı. Büyük şehirlerde yaşayan kişiler, son zamanlarda, büyük bir deprem olasılığına karşı, oturdukları binalara güven duymakta güçlük çekiyorlar. Bu güveni sağlamak için ilgili kurumlardan belirli bir ücret karşılığında risk tespit çalışması talep edilebilir ve bilimsel raporlar alınabilir. Ancak, ya rapor olumsuz çıkarsa? Bu durumda, birkaç soru için hazır olmalısınız. Binayı tahliye etmeye hazır mısınız? Binayı yeniden yaptıracak paranız var mı? Bina yeniden yapılırken, nerede ve nasıl yaşayacağınız belli mi? Bina yapılırken kiralık bir evde yaşayacaksanız, yeterli bütçeye sahip misiniz? Yeni bina yapılırken, gerekliliklerin yerine getirildiğinden nasıl emin olacaksınız? Siz de bu soruların yanıtlarını düşünerek rapor alırsanız, uzun vadede sizin için daha yararlı olacaktır.